Değilim. Ne yapayım böyleyim ha. İlgimi çekiyor pembe lira.
Alo. Konuşmamız gerek.
Yoksa ayrım vazgeçtim, karanlıkta kaldım.
Ballı ballı viski, yengeniz heyecanlı. Düştü akşama ev var mı? Düştü. Yalnız içen varsa küstüm. Eskiden ağlardım güldüm, şimdi sakallandım büyüdüm. İmdat imdat yok mu kafamızı yakalayacak? Arabayı valeden aldı.
Alo. Konuşmamız gerek.
Yoksa ayrım vazgeçtim, karanlıkta kaldım.
otuz dört yaşındayım. Bir seni sevdim, çok saçma. Çok saçma ulan, buradasın, dokunamıyorum, çok saçma, içim gidiyor.
Bu aşk değil de ne be? Bu aşk bu aşk değil de ne? Bu aşk değil de ne be?
Yalan değil.
Samet Yıldırım Live.
Dön diye ölüyorum ama.
İmdat imdat yok mu kafamızı yakalayacak? Arabayı valeden aldıracak. Bu gece ben kullanmayacağım. Her güne yeni kız, farklı pantolon. Bana harcamak için vakti var mı bol? Sadece benmişim, başka derdi yok. Benim gözümde bir farkı kalmıyor. Bir daha bir daha diyor.
Alo. Konuşmamız gerek.
Yoksa ayrım vazgeçtim, karanlıkta kaldım.
Ballı ballı viski, yengeniz heyecanlı. Düştü akşama ev var mı? Düştü. Yalnız içen varsa küstüm. Eskiden ağlardım güldüm, şimdi sakallandım büyüdüm. İmdat imdat yok mu kafamızı yakalayacak? Arabayı valeden al.
Amına koydum ne şey bana akıl veriyor, siktirine bak. on beş yaşında çocuk.
Sen kara kız, hey sen kara kız, hey.
Turn of the molders I wash like Sami Khedira. And he should start calling me uncle, cause when I speak on his beats to get murdered. I have to pebble up both shut the curtains.
Peşimde dolaş. İşim gücüm taş. Mobese'de flash. Atıyorum clutch. Kaç kaç kaç. Hızıma yetiş.
Sen daha iyi bilirsin. Ama benim dediğim olacak.
İstediğim olacak. Şarjı sanki oyuncak. Yerinde.
Kanka. Anne kızları cama tıklatıyor.
Nerede lan?